Tirebolu kırk iki çay. Seçkin marketler ve w w w nokta tireboluçay nokta com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'nin üç temel gündemi var. Bunlardan birincisi Yüksek Divan Kurulu. Burada yapılan bazı açıklamalar, öncesinde ve sırasında gerçekleşen bazı protestolar ve yapılan açıklamalarda farklı durumlar söz konusu. Bunun dışında neler var derseniz Gaziantep e, maçı var. Tabii Kayserispor karşısında kaybedilen iki puan sonrası Fenerbahçe'de şampiyonluk umutları biraz kırılmıştı. Şimdi acaba Gaziantep'te yeni bir hüsran ortaya çıkar mı telaşı ve korkusu olduğunu söyleyelim. Ve üçüncüsü de bazı oyuncuların transferle ilgili gündemleri var. Hem alınacak oyuncular konusunda yurt dışı basınında yer alan hem de gitme ihtimali olan oyuncularla ilgili de bazı haberler var. Öyle başlayacağız. Önce divandan başlayalım. Divanda Hakan Bilal Kutlualp başkan adaylığını açıkladı. İşte bu başkan adaylığı sırasında çocuklarının da artık Fenerbahçe ile ilgili sıkıntılarından, Fenerbahçe'den kopma noktaya gel, kopma noktasına gelmesinden bahsetti ve başkan adayı olduğunu, hani hadi çıksın başkan adayı deniyordu. İşte ben çıktım, başkan adayıyım dedi. Zaten biz size bu haberi vermiştik. Hatta biz Saadettin Saran'ın da başkan adaylığını beklediğimizi söyleyelim. Bunun dışında bir önemli noktada Şekip Mosturoğlu'nun, Yüksek Divan Kurulu Başkanı Şekip Mosturoğlu'nun açıklaması vardı. on sene geçti, şampiyon olamıyoruz. Bunu tartışmamız gerekli. Bizim için çok uzun bir süre dedi. Yani uzun konuşmalar var. Onları sizlerle paylaşmıyorum. Yani daha kısa kısa hap hap diyelim size iletmeye çalışıyorum. Onu söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Bu görüşmelerin yapıldığı Faruk Ilgaz tesisleri önünde bir protesto vardı. Başkan Ali Koç'u istifaya davet eden bir protesto. İşte e, genelde böyledir. E, en üstteki kişi, şampiyon olursanız odur en üstteki kişi, e, başarının mimarı. E, eğer e, şampiyon olamaz ve istenen performansı gösteremezseniz de yine en üstteki kişi e, şöyle bakılmaksızın, yani işte Mourinho'yu getirdi, kimi isterse o alındı falan e, gibi cümlelere bakılmaksızın istifaya davet ediliyor. Nitekim öyle olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi genel olarak baktığımda Ali Koç'un açıklamaları da gelecek ama ben Ali Koç'un açıklamaları gelmeden önce size bu bilgileri paylaşmak istedim. Bakalım neler söyleyecek. Bu arada stadın kapasitesinin de genişleyeceği bilgisi Yüksek Divan Kurulu'nda konuşuldu.
Fenerbahçe stat kapasitesini altmış dört bin yüz altmışa çıkartacak. Nasıl yapılacağı konusunda bilgiler de aktarıldı ama sonuç itibariyle bence Fenerbahçe'de şu anda en önemli konu bu değil. Yani stat kapasitesi değil ya da tesisler değil. Borcun yirmi milyar olduğu açıklandı. Belki taraftar bununla da ilgilenmiyor. Onlar için şampiyonluk en önemli nokta ne olacak? Ayrıca Mourinho devam edecek mi, etmeyecek mi? E, takımda ciddi bir revizyon olacak mı? Fenerbahçe taraftarı açıkçası bunları daha önceliyor. Onu özellikle söyleyebiliriz. Şimdi e, bir yandan da transfer çalışmaları devam ediyor ama hem içeride hem dışarıda sıkıntılı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Mesela Milan Skriniar bilmecesi. Fenerbahçe onun için on beş milyon euroyu gözden çıkarmıştı ve oyuncu Paris Saint-Germain'i ve oyuncuyu da ikna etmişti kalması noktasında ama kafasını karıştıran takımlar var. Söz gelimi Napoli gibi, Lazio gibi takımlar e, kesinlikle oyuncuyu transfer etmek istiyorlar. İş böyle olunca e, Milan Skriniar da sezon sonunu bekleyelim, acele etmeyelim dedi. Bu da tabii oyuncunun bir anlamda sezon sonunda düşüneceğini, Fenerbahçe konusundaki kararının net olmadığını gösteriyor. yirmi iki maçta iki gol iki asist var. Yani ben biraz böyle hani Milan Skriniar da giderse e, ciddi manada Ali Koç'un kalsa dahi, yani genel kurul olmadan devam ediyor olsa dahi biraz canının sıkılacağını vurgulayabilirim. Onu özellikle söyleyeyim. Bu arada İsmail Kartal e, Mert Hakan ve Osayi Samuel'e talip oldu. Persepolis'te e, görev yapıyor biliyorsunuz İran'da. Şimdi Mert Hakan konusunda e, Fenerbahçe'nin tabii e, tasarrufu olacak ama Osayi Samuel konusunda herhangi bir tasarrufunun olma durumu söz konusu değil. Çünkü Osayi Samuel zaten sezon sonunda sözleşmesi biten, Fenerbahçe ile de anlaşan bir oyuncu değil. Peki ne olur derseniz, Serdar Dursun gitmişti. Mert Hakan'ın gitme ihtimali olabilir ama ben Osayi Samuel'in e, oraya gideceğini düşünmüyorum. Hatta e, kız arkadaşından dolayı İngiltere'ye gitmeye çalışan bir e, oyuncunun hani İran'a doğru yönünü çevirmesini çok fazla beklemiyorum. Onu net bir şekilde söylemek isterim. E, ama sonuç itibariyle e, talip olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Yine e, çok ciddi İngiliz basınında yer aldığını gördüm. Bir taradım. West Ham e, talip oldu kime? En Nesyri'ye ve otuz beş milyon euro gibi bir rakamı da gözden çıkardığını söyleyelim. E, El Nasır da zaten istiyor. Anlaşılan e, sezon sonunda bir En Nesyri ayrılığı da yavaş yavaş görülüyor. E, bir başka önemli nokta da hani ben onu şöyle değerlendiriyorum. Gün geçmiyor ki yeni bir haberi çıkmasın diye söyleyeceğim bir konu. Artık Portekiz milli takımıyla başladık. Brezilya istedi, hayır dedi. Japonya'nın istediği bilgisi çıktı. Rangers var, Atalanta var derken Şimdi de iki Suudi Arabistan takımı Mourinho'ya talip oldu. Bunlardan bir tanesi yeni çıkan Neom F C takımı. E, Suudi Arabistan'da lige yeni çıktı e, ve Mourinho'yu istiyor. Ama Mourinho gitmek ister mi? Hani ben e, Boğaz'ın kıyısında böyle şahane bir otelde, şahane bir hayatı varken ben pek fazla gitmek isteyeceğini de düşünmüyorum. Onu da özellikle söylemek isterim. Gelelim e, dışarıdan transfer olarak gündemde olan isimlere. Jonathan David e, Fenerbahçe'ye yeşil ışık yaktı. Evet, gelirim dedi. E, ama bir bütçesi var. O bütçenin karşılanması halinde. Çünkü e, Lille'de, Lille'de oynayan ve sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncuya Inter'de talip oldu. E, ama Inter beş milyon euro maaş önerdi. Oyuncunun e, tarafı ya da menajeri de dokuz milyon euro istedi. Şimdi Fenerbahçe ne dedi peki bu noktada? Diyor ki Fenerbahçe, biz karşılayabiliriz dokuz milyon euroyu. E, belki bir, e, bir, bir, bir buçuk pazarlıkla, çünkü oyuncunun bonservisi yok. Onu söyleyelim. E, kısa çabuk bir o-, e, santrofor, onu söyleyelim. Sözleşmesi bitmesi bir avantaj ama güncel piyasa değerinin de kırk beş milyon euro olduğunu da vurgulayalım. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz. Yine Fenerbahçe'nin gündemine gelen ikinci oyuncu da yine yabancı basında çok fazla var. Onu da söyleyelim. Frank Anguissa'dan bahsedelim. E, o da Napoli'nin oyuncusu. yirmi dokuz yaşında, otuz iki maç, altı gol, dört asisti var. iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor ama artı iki uzatma e, şansı var. E, fakat onu kullanmak istemiyor. Yani kullandırmak ya da kullanmak istemiyor, öyle söyleyelim. E, ve ayrılmak istiyor. La Gazzetta dello Sport'un haberi bu. otuz iki maç, altı gol, dört asistli orta saha oyuncusu Anguissa e, gerçekten de Avrupa basınında çok fazla yerde e, yer bulduğunu, çok haber değeri olduğunu söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Dönelim şimdi maça. Maçla ilgili bilgilerle sizi hazırlayalım. Hemen bir, bir buçuk dakikada onu da halledelim. Gaziantep Fenerbahçe maçını Direnç Tonusluoğlu yönetecek. VAR hakemi Macar Adam Pilok olduğunu söyleyelim. yetmiş iki puanla ikinci sırada Fenerbahçe. Kalede Livakovic oynayacak diye bekliyoruz ama İrfan Can oynarsa hiç şaşırmayız. Üçlü bir savunma bekliyoruz. Çağlar, Skriniar, Yusuf. Ee, sağ tarafta Oğuz eskiye dönüyor fabrika yerine. Sol tarafta Kostic, ortada Fred Szymanski, önlerinde Tadic ya da İrfan Can olabilir diyoruz. Talisca, En Nesyri gibi bir e, kadro yapılanması. Tabii e, bütün bu yadaları çok söylememizin sebebi biliyorsunuz e, hocanın e, bir ideal on bir kuramamış olması. Maximin, Mert Hakan, Mert Müldür ve Amrabat e, yok e, bu maçta. dört oyuncu da ceza sınırında. Eğer ceza görürlerse, e, sarı kart cezalısı durumuna düşerlerse Beşiktaş maçında oynayamayacaklar. Kostic, Çağlar, İrfan Can Kahveci ve Fred'den bahsediyoruz. Gaziantep'in evinde çok güçlü bir ekip olduğunu, on beş maçta on galibiyet, üç beraberlik aldığını Ve sadece Galatasaray ve Samsunspor'a kaybettiğini söyleyelim. Orada da Kozlowski ve Okereke'nin olmayacağını, Kozlowski'nin çok değerli bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe Gaziantep arasındaki son on bir maçın dokuzunu Fenerbahçe'nin kazandığını, bir de Selçuk İnan'ın da cezalı olduğunu, Başakşehir maçında kırmızı kart görmesi nedeniyle ceza aldığını, yapılan itirazın da kabul edilmediği için Fenerbahçe maçında takımının başında olmayacağını söyleyelim ve tamamlayalım. Fenerbahçe'nin gündemini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.